Bu eğitim süresince e, ihtiyaç duyacağımız bilgileri böyle biraz e, tam da odağına hizmet edecek biçimde vermeye çalışacağım. Bu bilgilerden belki de en önemlisi e, elbette kadınların tüm bu gebelik ve doğum süresince yaşadığı ihmal ve istismarlara ilişkin bunca zamandır yapıla gelen araştırmaların ortaya koyduğu bilgiler çok kıymetli. Ama bizim yapacağımız araştırma da çok kıymetli. Dolayısıyla e, acaba biz nasıl bir araştırma yapacağız? Birazcık bundan söz etmek gerekiyor. Biz feminist bir araştırma yapma iddiasındayız. Feminist bir örgüt olduğumuzu söylüyoruz. Dolayısıyla feminist bir araştırma yapacağız. Peki ama feminist bir araştırma nasıl bir araştırma? Yani biz feminist araştırmadan neyi anlıyoruz? Birazcık bunu konuşacağız. Elbette çok ayrıntılı bir biçimde ben size feminist araştırmanın bütün kuramlarıyla bilgi bombardımanı yapmayacağım ama bizim ne anladığımızı gör, görünür kılmak açısından ve kendimizden, sizden bu süreçte ne beklediğimizi görünür kılmak açısından bir takım ihtiyaç duyabileceğimiz bilgileri vermeye çalışacağım. Şimdi e, karanlıkta kalanlar görülmezler. Aslında bu Bertolt Brecht'in e, sözü ama Maria Mies çok önemli bir e, makalesinde, feminist metodolojiyi tartıştığı makalesinde e, bu söze e, atıfta bulunuyor. Maria Mies kim? Birazcık ondan söz etmekte fayda var. Ee, ki ben bu eğitim süresince kendi anlatımımı içeren e, bölümler açısından Maria Mies'tan çok faydalandım. Onun makalesinden, az önce az sonra sözünü edeceğim makalesinden çokça faydalandım. Dolayısıyla birazcık kim olduğundan söz etmekte fayda var. E, Maria Mies bir Alman e, sosyoloji profesörü. E, Ataerki ve Birikim, e, Son Sömürge Kadınlar ve Bende Olmayan Ekofeminizm gibi Türkçe'ye çevrilmiş çok önemli kitapları da bulunuyor. Ee, Maria Mies'in temel ilgi alanlarından bir tanesi kadın emeği. Benim de dikkatimi çekmesinin esas nedeni aslında kadın emeğiyle meşgul olması ve buna ilişkin çokça yayın üretmiş olması. Ama sadece kadın emeğiyle ilgilenmiyor. Aynı zamanda feminist araştırmalar açısından e, nasıl bir metodoloji ortaya konulmasına ilişkin e, konulması gerektiğine ilişkin de yoğun tartışmaları var. E, Çünkü aslına bakarsanız Maria Mies bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarından itibaren, yani aslına bakarsanız ikinci dalga feminist hareketin ortaya çıktığının kabulünü ne denk gelen yıllarla birlikte kadın hareketinin içinde çok aktif bir biçimde rol alıyor. Kadın çalışmalarında çok aktif bir biçimde rol alıyor. Bir akademisyen Dolayısıyla metodoloji konusunda sadece masa başında teori üretmiyor, alandan getirdiği bilgiyi, yani praksisi bizlerle paylaşıyor. Bunu çok önemli bir yayınında yapıyor. bin dokuz yüz seksen üç tarihli, dediğim gibi benim de çokça atıfta bulunacağım bir yayın. Feminist Araştırmalar için Bir Metodolojiye Doğru isimli bir yayınında e, bunu yapıyor ve Bertolt Brecht'in bu karanlıkta kalanlar görünmezler sözüne atıfla aslında eril bilimi eleştirmeye başlıyor. Eril bilimi nasıl eleştiriyor? Bir kere kadınları görünmez kılması bakımından eleştiriyor. Ve peki ama bu görünmezlik çemberini biz kadınlar olarak araştırmalarımızla, varlığımızla nasıl kıracağız? Bu tar- bunu tartışmaya açıyor. Ama bu noktada altını çizmem gereken bir şey var. Ee, gö- kadınların görünmez kılındığını söylemek bile takdir edersiniz ki o yıllar için belirli türden bir eleştirel bakış açısına ihtiyaç duyuyor. Çünkü bunu söylemek öyle kolay değil. Bütün bir bilim tarihi süresince kadınların görünmez kılındığını görmek yine belirli türden bir pencereden bakmaya ihtiyaç e, duyar, duyar insan bunu yapabilmek için. E, peki ama bilimin bu yöntemlerine getirilen bu eleştiriler, asıl soru bu olmalı sanıyorum. Bu eleştirel bakış açısı nasıl gelişti? Şimdi biz bu feminist araştırma kısmında iki soruyu yanıtlayacağız. Bir tanesi yeni bir yöntem arayışı nasıl gelişti? Bu sunumda ben birazcık bunu felsefi ve tarihsel boyutlarıyla, düşünsel boyutlarıyla görünür kılmaya çalışacağım. Bir diğeri de e, tamam ama kadınları görünür, e, görünür kılacak bir metodoloji nasıl olmalı sorusu. Bu iki soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Ama işte e, bilimin yöntemlerine bir eleştiri getiriyoruz, eril olduğuna ilişkin bir eleştiri, eleştiri getiriyoruz ama bu eleştiri birdenbire nasıl ortaya çıktı, nasıl şekillendi? Bilimlerin gündeminde kendisine nasıl yer bulmayı başardı? Çünkü takdir edersiniz ki e, kadınları görünmez kılan bir bilim anlayışından bahsediyorsak, bir eril bilim anlayışından bahsediyorsak, kadın meselesini gündem haline getirmek bile e, başlı başına bir mesele haline geliyor. Öncelikle bilim dünyasında bunun ciddiye alınması gereken, mercek tutulması gereken, tırnak içinde söylüyorum bunu, gerçek bir sorun olduğunu kabul ettirmek gerekiyor. Şimdi burada bir erkek bilim felsefecisine belki gitmek gerekiyor. Thomas Kuhn'un bin dokuz yüz altmış iki yılında kaleme aldığı Bilimsel Devrimlerin Yapısı isimli bir çalışması var. Bu çalışmasında Kuhn, Joseph Jastrow'un böyle bilirsiniz belki tavşan mı ördek mi optik yanılsaması vardır. Kimileri tavşan görür, kimileri işte baktığında ördek görür. Bu optik yanılsaması tartışmasını bilim e, felsefesi alanına taşıyor. Ve bilim insanlarının algısının değişile, değişebilirliğini göstermek için kullanıyor. Dolayısıyla e, bu bilimsel devrimlerin yapısında Kuhn'un yapa geldiği şey, bilim insanının hangi teoriden bakarsa baktığı şeyi o çerçeveden göreceği, bunu iddiası, bunu bu iddiayı e, ortaya atmak. Bir diğeri de e, nesnel bilimin dolayısıyla bu eril bilimin sıkı sıkıya bağlı olduğu pozitivist, nesnel, işte o gerçekliğe ulaşmanın, sorgulanamaz o gerçekliğe ulaşmanın çok da mümkün olmayacağı. Çünkü bakış açımızı belirleyen, bizim arkamızda yatan, bizim o bakışımızı belirleyen teoriyle şekillendiğini iddia ediyor. Ve aynı dönemde e, ikinci dalga feminist harekette artık bilme biçimlerini tartışmaya, açmaya başlıyor. Biliyorsunuz e, ikinci dalga feminist hareket, Çağıl Hoca'nın da aslında sunumunda dikkat çektiği üzere bu üreme haklarına ilişkin tarihsel sürecin bin dokuz yüz altmış sekiz yılında özellikle Birleşmiş Milletler Uluslararası İnsan Hakları Konferansı Tahran'da yapılan konferansa başladığını söylüyor. Bu konferanslar birdenbire hadi yapalım, kadınlar için, kadınların yararına da bir şey yapalım diye ortaya çıkmıyor. Elbette bu döneme denk gelen ikinci dalga feminist hareketin yoğun çabaları, yoğun mücadelelerinin etkisi ile gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarından itibaren ikinci dalga feminist hareketinde bilme biçimlerine ilişkin çok ciddi eleştirel bir bakış açısının ortaya çıktığını görüyoruz. Ama burada bir parantez açmak gerekiyor. Önceki tarihlerde e, kadın düşünürlerin, kadın savunusunu yapanların hakkını yememek için Wollstonecraft'ın, Wollstonecraft'ın özelinde birazcık onları anmak gerektiğini düşünüyorum. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Elbette e, Kuhn ve o döneme denk gelen ikinci dalga feminist hareketin eleştirileri üzerinden bu feminist metodoloji meselesi ortaya daha da görünür bir biçimde çıktı ama kadınların erkek dünyasında görünmez olduğuna, görünmez kılınmaya çalışıldığına ilişkin eleştiriler e, ta on sekizinci yüzyıldan beri dile getirilmeye başlandı. Bunlardan en önemlisi, bu savunuyu, bu eleştirileri yapanlardan en önemlisi belki Mary Wollstonecraft, bir İngiliz yazar, bir filozof, bir kadın hakları e, savunucusu. bin yedi yüz doksan iki yılında Kadın Haklarının Savunusu isimli bir e, nasıl söyleyeyim, kitap yazıyor. Bir eser ortaya koyuyor. Çok önemli bir eser. Bu eserde çünkü o tarihe kadar yapılmamış, o yıla kadar yapılmamış bir şey yapıyor. Bir yandan e, Fransız devrimini eleştiriyor. Neden eleştiriyor? Çünkü cinsiyetçi öğeler bakımından eleştiriyor ki o cinsiyetçi öğeler Olympe de Gouges'u e, idam sehpasına kadar taşıyacak maalesef ileri, ileriki yıllarda. E, bir yandan da e, Rousseau'ya eleştiriler getiriyor. E, Rousseau'nun Emil isimli kitabı üzerinden kadın ve erkek arasında kurgulanan, yaratılan son derece yapay eşitsizlikleri, farklılıkları ve bu farklılıklar üzerinden ortaya çıkan eşitsizlikleri eleştiriyor. Dikkat, daha o e, tarihler açısından toplumsal cinsiyet, yani gender kavramından söz etmek henüz mümkün değilken Wollstonecraft bunu yapıyor. Hemen kısaca değineceğim, çok zamanınızı almayacağım. Nedir bu? Belki e, biliyorsunuzdur ya da dikkatinizi çeker, ilgilenirsiniz, okumak istersiniz. Rousseau Emil diye bir kitap yazıyor. Emil genç bir e, adam ve bu genç adamın nasıl eğitilirse topluma faydalı bir insan olacağı biçiminde çeşitli saptamaları var. E, Emil'in işte akıl ve e, nedir o? E, iradenin hakim olduğu bir eğitimden geçmesi gerektiğinin altını çiziyor Rousseau. Ama Rousseau'nun e, kitabında tek kahraman Emil değil, bir de Sophie var. E, Sophie Emil'in sevgilisi. E, Emil'in varlığı üzerinden varlık kazandırılmış bir kimse. E, onun da eğitiminde kadın olması bakımından nezaketin, zerafetin, inceliğin ön plana çıkartılması gerektiğinden bahsediyor Rousseau. Yani aslına bakarsanız e, Wollstonecraft, Rousseau'nun kadın ve erkek arasında kurguladığı bu varoluşsal ve elbette buna bağlı şekillenen eğitsel farkları eleştiriyor. Kadınlar için de erkekler için öngörülen eğitimi talep ediyor. Çok cesurca bir e, taleptir bu o yıllar için. E, kadınla erkek arasında oluşturulan eşitsizliklerin öğrenilmiş, kurmaca, yani gerçekte var olmayan farklılıklar olduğunu ve bunların erkekler tarafından üretilen kurumlar, belki buna tarihi de ekleyebiliriz, belki buna edebiyatı ekleyebiliriz, belki buna bugün itibariyle tartışma bakımından e, bilimi ekleyebiliriz, bu kurumlar tarafından eğitimi ekleyebiliriz, e, ortaya çıkartıldığını söylüyor. Hadi gelelim e, bin yedi yüzlü yıllardan e, bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına. Şimdi bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında e, ikinci dalga feminist hareket bir kadın mücadelesini ortaya koyduğunda, bir kadın mücadelesi olarak yeniden kadın hareketini nasıl söyleyelim alevlendirdiğinde bir kere kişisel olanın politik olduğunu kabul kabulüyle, bu kabulden hareketle ortaya çıkıyor. Ve ikinci dalga feminist hareket içinde yer alan feminist aktivistler, akademisyenler, kadınların yalnızca kadın olmak bakımından karşı karşıya kaldığı sorunlara dikkat çekerken, kadınları ikincileştiren koşulların ve yaşanan ortak sorunların adı üzerinde bireysel, kişisel olan politiktir aynı zamanda, hiç de bireysel olmadığını, aksine eril egemen düzenin ortaya çıkarttığı koşullar ve sorunların e, sorunlar olduğunu görünür kılmak için mücadele veriyorlar. Bu, bu mücadele içinde özel alana hapsolmuş olarak görünmekten hoşnut duyulan kadınların yaşamlarının, sorunlarının, mücadelelerinin, işte ne bileyim emeklerinin, çabalarının görülmeye ve bilinmeye değer olduğunun da altını çizmeye başlıyorlar. Kadınların görünür kılınması için feministler tarafından girişilen işte tam da bu mücadele elbette geleneksel bilgi teorilerinin sorgulanmasına da yol açıyor. Kadınların bu eril bilimin e, sınırlarından hem bilen kişiler olarak sınır dışı edildiğine hem de bilginin taşıyıcı özneleri olmak bakımından sınır dışı edildiğine dikkat çekiyorlar ve buna eleştiriler getiriyorlar. Bilimin sesinin eril olduğunu fakat bunun kadınların deneyiminin görünür kılınması için değişmesi gerektiği tartışmalarını gündeme taşıyor. İkinci dalga feminist hareket ve bu hareket kapsamında çalışmalarını yapan kadın aktivistler, feminist aktivistler. Peki eril bilime, evet eril bilim var ve kadınların deneyimlerini, emeklerini görmezden geliyor. E, o ciddiye almıyor, sorunlarını ciddiye almıyor. Çünkü onları zaten özel alana hapsedilmiş birer varlık olarak kurguluyor. Onları orada görmek istiyor, orada tutmak istiyor. E, buna ilişkin eleştiriler getireceğiz. Peki bu eleştirileri biraz aç, açacak olursak nasıl eleştireceğiz? Eril bilime, bilime dair getirdiğimiz eleştiriler ne olmak zorunda ki biz yeni bir metodolojinin e, bir ihtiyaç olarak ortaya çıktığını görünür kılalım. Feministlerin asıl derdi de o dönem için bu. Bir kere eril bilimin indirgemeci olduğunu söylüyorlar. Elbette indirgemeci. Çünkü erkeğin yaşamını sadece erkeğe baktığında, eril bir bakış açısıyla baktığında göreceğiniz tek şey erkeğin yaşamıdır. Ve erkeğin yaşamının, onun deneyiminin tek ve mutlak doğru olarak bütün insanlığa genellenmesi söz konusudur. Dolayısıyla e, feminist araştırmacılar öncelikle bunu eleştiriyorlar. Ardından tabii ki kadını yok sayıyor. Yani böyle bir indirgemeci, genelleyici bakış açısı kadınları ve diğer farklılıkları görecek mi? Elbette görmeyecek. Görmezden geliyor, yok sayıyor, bunu sorguluyorlar. Dolayısıyla bilimdeki eril egemen taraflılığa karşı çıkıyorlar. Buradan doğru bilimlerin yönteminin değiştirilmesi gerektiğini savunuyor feminist araştırmacılar. Bilen, bilinen, özne nesne ikiliklerine karşı çıkıyorlar. Yani bu, bu araştırmaların olmazsa olmaz zorunlu araştırmanın doğasında ortaya çıkan bir koşul olması gerektiği anlayışına karşı çıkıyorlar. Ve bu tür yöntemlerle üretilmiş elbette bulguları da eleştiriyorlar. Çünkü sadece erkeğin gözünden, erkeğin sorunlarına bakarak ve bunu insanlığa genelleyerek siz e, ürettiğiniz bulgularda nesnel değil, çok daha taraflısınız gibi bir eleştiri getiriyorlar. Dolayısıyla feministler aslına bakarsanız sadece bu dinamikleri, eril bilimin dinamik, dinamiklerini sorgulamakta kalmıyor. Bu sorgulamadan hareketle daha önce görülmeye değer olmayan, hatta bakılmayan, dolayısıyla görülmeyen e, kadınların gözünden ne yapıyorlar? Tarihe bakıyorlar. Ne yapıyorlar? Olaylara bakıyorlar. Benliğe bakıyorlar. Doğaya bakıyorlar. Böylece kendisine özgü feministler bütün bu bakma biçimleri içerisinde terminolojilerini üretiyorlar. Kavramlarını üretiyorlar. Bilme biçimlerini ortaya koyuyorlar. Bütün çaba aslına bakarsanız kadınların deneyimlerini kadın bakış açısıyla ortaya koymak. İlknur Hocam'ın da söylediği gibi zaten feminist araştırma dediğimizde anlamamız gereken temel şey kadınlar için, kadınlarla birlikte ve kadınları ilgilendiren sorunlarda, konularda kadınla birlikte bir bakış açısı ortaya koyabilmek. Bu noktada belki e, özellikle bu bilim alanında kadınların, siyahi kadınların, burada bir de kesişimsellik var, e, nasıl dışlandığını e, ortaya çıkartan e, ya da görünür kılan önemli bir film var, güzel bir film var. E, kimileriniz izlemiştir tahmin ediyorum. Hidden Figures diye, gizli sayılar diye onu öneririm, izleyebilirsiniz. Şimdi o zaman feminist araştırma nasıl bir araştırma olacak? Kadınların yararına bir kere problem tanımlamak gibi bir derdimiz var feminist araştırmacılar olarak. Kadınlarla ilgili yok sayılan, üstü örtülen gerçekliği ortaya çıkartmak gibi bir derdimiz var. Sosyal olayların, toplumsal olayların kadınların ihtiyaç duyduğu biçimde kadınlar açısından açıklığa kavuşturulması gibi bir ihtiyacımız var. Derdimiz bu. Dolayısıyla problemimiz değişiyor. Yöntemlerimiz değişiyor. Bakış açımız zaten, paradigmamız zaten değişiyor. Kuhn'un söylediği gibi eğer hangi paradigmadan bakarsan, hangi pencereden bakarsan o pencereden dünyayı, gerçeklik dediğimiz şeyi algılar ve yansıtırsın. Bu değişiyor ve eril bilimin taleplerinin ve yöntemlerinin dışında bu bunun dışına çıkma cesareti gösteren bir araştırma tasarlamış ve yürütmüş olmamız gerekiyor. Feminist araştırma yaptığımızı iddia edebilmemiz için.